Tek odaklı mercek nedir? Katarak operasyonundan sonra kataraktlı merceğiniz alınıp ameliyattan sonra tek odaklı bir mercek doktorunuz tarafından gözünüze yerleştirilirse ameliyattan sonra gözlüksüz olarak uzak mesafeyi tamamen görebileceksiniz. Ama orta mesafe ve yakın mesafede mutlaka gözlüklere ihtiyacınız olacak. Orta mesafede bir buçuk dioptri kadar, yakın mesafede de iki buçuk üç dioptri kadar bir gözlük ihtiyacınız olacak. Eğer siz bu mesafelerde gözlük takmadan görmek istiyorsanız belki de tek odaklı değil, E D O F teknoloji veya üç odaklı mercekler sizin için daha iyi bir tercih olabilir. İkinci mercek tipimiz E D O F teknolojili mercek. E D O F teknolojili mercekte teknoloji kesintisiz bir şekilde odak derinliği sağlamaktadır. Yani gözlüksüz bir şekilde uzağı ve orta mesafeyi hastalar bu mercekler takıldıktan sonra görebilmektedir. Bu mercekler aynı zamanda yakın mesafeye otuz beş kırk santimlik mesafeye de destek olmaktadır. Ama ince yazılarda bu mercekler takıldıktan sonra yaklaşık bir bir yirmi beş numara kadar ince yazıları okumak için bir yakın gözlüğüne ihtiyaç duyabilmektedirler. Özellikle sık sık araç kullanan biriyseniz ama gözlüksüz bir hayata da geçmek istiyorsanız bu E D O F teknoloji mercekler sizin için uygun mercekler olabilirler. Bu konuda da detaylı olarak muayene olmanızı mutlaka tavsiye ederim. Şimdi üçüncü ve son merceğimiz olan trifokal yani üç odaklı merceklerden bahsedeceğim. Bu merceklerle operasyondan sonra uzak, orta ve yakın mesafeyi kesintisiz bir şekilde görebiliyorsunuz. Ama o zaman herkese biz bunu mu yapalım? Tabii ki öyle değil. Neden? Çünkü bu merceklerin takılabilmesi için gözün gözlük haricinde herhangi bir sıkıntısının olmaması gerekiyor. Yani şekeriniz olmayacak, herhangi bir şekilde göz arkasında sarı noktanız olmayacak, herhangi bir gözünüze travma öykünüz olmayacak. Yani gözünüz tamamen doğal olması gerekiyor ve bazı ölçümlerin de bunun için, bu mercek için uygun olması gerekiyor. Yani her hasta trifokal merceğe maalesef uygun değil. İkinci bir detay da şu: gözünüz tamamen uygun olsa bile bu mercek ameliyatından sonra halkalı bir yapıda olduğu için trifokal mercekler gece göz bebekleriniz büyüdüğünde karşıdan gelen ışıklarda mutlaka dağılmalar olabilmektedir. Bu da üç ay ila on iki ay arasında yavaş yavaş nöral adaptasyon dediğimiz adaptasyon mekanizması ile beraber rahatsız olmayacağınız bir seviyeye geçiyor. Ama maalesef bu ışık saçılmaları tamamen geçmiyor. Bu çok önemli bir detay. Yani eğer tamamen gözlükten kurtulmak istiyorsanız siz de konuda uzman göz hekiminize mutlaka detaylı muayeneye gitmenizi tavsiye ederim. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim.